Ücreti mukabilinde aldım. Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Bir kargo videosu ile karşınızdayım. Çok beklediğim bir kargoydu. Nihayet karar verip sipariş ettim ve kargo evime geldi. Video çekerken farklı sesler kaydettiği için dışarıdan seslendirme yapıyorum. Şu anda ilk dikkatimi çeken durum satıcının kargoyu strafor içinde göndermesi. Satıcı işini özenerek yaptığını gösteriyor. Kargo kısa sürede geldi. Şimdi falçatayla kenarından açalım. Bantlarından kesiyorum. İnanın şu an çok heyecanlıyım. Ben işteyken kargo eve geldi. Eve bir hevesle geldim. Evet. Şimdi size göstereceğim torfu ben sipariş etmedim. Sağ olsun satıcı hediye olarak göndermiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam emin değilim ama sanırım Hindistan cevizi torfu. Evet, iki tane şişe var. Birisinde Springtail olacak. Birisinde de şimdi gösteriyorum. Orange Isopod. Evet, Orange Isopod'u görüyorsunuz. Sanırım yirmi tane olması lazım. Evet. Çok heyecanlıyım. Şimdi bunu konteynere koyacağız birlikte. Evet arkadaşlar. Strafor kutuyu başka bir yere koyalım. Gördüğünüz üzere torf var. Evet, konteyneri ayarladım. Yani taşıma kabı. Üstü zaten delikti. Bunu un kurdunda kullanmıştım. Un kurdu larvaları bunun içindeydi. Evet, orange izopodları ekliyorum. Aslında şişeyi kessem daha iyi olur. Evet arkadaşlar, kıpır kıpır maşallahlarınızı esirgemeyin. Springtail'lere baktım. Springtail'ler ölü gibi. Onları ayrı bir kaba koyup bakacağım. Hareket görünmüyor. Satıcı ile iletişime geçeceğim arkadaşlar. Daha önceden su presi sipariş etmiştim. Hediyesiyle birlikte gelmişti. Instagram adresim Akvaryum Doktoru. Eğer bana bu ürünleri nereden aldığımı öğrenmek isterseniz D M'den bana ulaşabilirsiniz. Evet, torf ile birlikte ekledim. Orange izopodları ekledim arkadaşlar. Şu an biraz hazırlıksız yakalandım. Aslında Sphagnum moss yani turba yosunu da olması gerekiyor. Hatta kurumuş ağaç kabuğu da olması gerekiyor. Bunlar bitkisel. Bu arkadaşlar esasen doğada ayrıştırma görevini görüyorlar. Biraz daha torf ekledim. Elimde bu bitki toprağından vardı. Onu eklemiş oldum. iki üç santim yetiyor sanırım şu an için. Tabii bu konteyneri ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim. Şimdi yaprak ekledim gördüğünüz üzere. Salyangozları karideslere vermek için kurutmuştum ama elimde çok yaprak kalmamış. En kısa zamanda yaprak edineceğim. Yaprak, ağaç kabuğu ve Sprey de lazım çünkü nemlendirmek gerekiyor. Bende bir sprey vardı, onu kızım aldı. Tabii ben gidip bu züccaciyelerden ya da malzeme satanlardan bir tane sprey alabilirim. Spargum mosu yani turbo yosunu da çiçekçileri soracağım. Eğer olmazsa en kısa zamanda internetten sipariş vereceğim. Tabii bunlarla ilgili bir video gelecek. Şimdi elime bir tane aldım. Close up'ta sizlere gösteriyorum. Porcellio laevis. Tabii şu an arkadaş korktuğu için çok hareket etmiyor. Şöyle arkadaşı koyalım. Bunlara tesbih böceği de deniyor. İngilizcesi wood lice, yani odun biti diye geçiyor. Tabii bitlerle alakası yok. Bitler insekta sınıfında. Bunlar izopod. Bilimsel isimlendirmede üst sınıf eklem bacaklılar oluyor. Alt şubede Crustacea kabuklular kısmında inceleniyor. Tabii Porcellio laevis Orange isopod hakkında bilgi içeren videolar gelecek. Şimdi bende bir saksıda sukulent vardı, kurumuştu. O saksıdaki toprağı olduğu gibi çıkardı. Böyle kalıp halinde geldi. Zaten bunlar son anda aklıma geldi. Hani ağaç kabuğu bulana kadar idare etsin diye. Bunlar çürümüş bitki kısımları yapraklarla, ağaç kabuklarıyla besleniyor. Ağaç kabuğu edineceğim. Şimdi nemlenmesi amacıyla küçük bir ilaç kabına su koydum. Damlalıkla sukulentin kalıplaşmış toprak kısmına beş on damla su ekleyeyim. Çünkü nemli bir ortam gerekiyor. Nemli bir ortam ve çok nemli bir ortam diye konteyneri ayırmak gerekiyor diye araştırdım. Tabii dediğim gibi konuyla ilgili video gelecek. Springtail'ler ve izopodlarla ilgili video gelecek. Orange, Dairy Cow, izopod gibi gibi varyeteleri var. Orange izopod olsun, izopodlarla ile ilgili ve Springtail ile ilgili videolar gelecek. Şu beyaz partiküller ne diye sorabilirsiniz. Normalde kalsiyum ihtiyaçlarını karşılasın diye mürekkep balığı kemiği konuluyor. İkinci bir alternatifte dövülmüş yumurta kabuğu konuluyor. Tabii benim acemiliğime denk geldi. Biraz iri öğütülmüş yumurta kabuğu ekledim. Siz benim yaptığımı yapmayın. Daha ince öğütülmüş yumurta kabuğu koyun. Şimdilik böyle dursun. Altlığı değiştirebilirim. Daha ince öğütülmüş yumurta kabuğu ekleyebilirim veya Pet Shop'tan mürekkep balığı kemiği alıp parçalayıp teraryuma koyabilirim. Bu teraryumu da değiştirebilirim. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Lütfen konu hakkında tecrübesi olanlar yorumlar kısmına yorum yazsın. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu sefer konsept dışı bir video oldu. Ne zamandır izopod ve springtail beslemek istiyordum. Springtail'ler de küf yiyen canlılardır. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.